Herkese selam arkadaşlar. Yine bir indirim zamanı. A yüz birden aldın aldın kataloğunu buldum. on altı Ekim Perşembe yazmışlar, sağ üstte görüyorsunuz. Burada benim dikkatimi çeken şu oldu. A yüz birde ürün çeşitliliği ne kadar artmış. Bundan haberi olmayanlar da olabilir, bilmiyorum. Belki haberdardınız ama A yüz birde keman satıyorlar. J-Win marka V L sekiz yüz S modeli tam boy keman. Akçaağaç gövde sap, metal fix, ahşap klavye, çenelik ve burgular. Paket içeriği yazmışlar. Taşıma çantası, reçine, yay, yedek tel, keman susturucu, nota etiketi, keman yastığı ilaveli. Yani bu yeni başlayanlar için iki bin dört yüz doksan dokuz liraya bir kemanınız oluyor. Amatörler için, yeni başlayanlar için, çocuklar için. Ben bunu biraz da sizin için paylaştım. Eğer çocuğunuza bir yatırım bence bu. Bir hediye olabilir, bir yatırım olabilir. Almak istiyorsanız iki bin dört yüz doksan dokuz T L'ye A yüz birden keman alabilirsiniz. Tabii bu çocuğunuzun direkt bir müzik dahisi olduğunu göstermez ama en azından bir başlangıçtır. Bize kimse keman alıp elimize vermedi, çal İbrahim bakalım diye. Fiyatı da çok büyük bir fiyat değil. iki bin dört yüz doksan dokuz liraya bir alet alıyorsunuz. Ve belki çocuğunuz müzikle birçok şeyi kendini ifade edecek. Belki müziğe başlayacak, bir müzisyen olacak. Ki çok önemli bir şey. Hem hayatında hem bir meslek olarak kullanabileceği bir şey. Bu yüzden kaçırmanızı, kaçırmamanızı <laughs> tavsiye ederim. Ayrıca üç yüz T L ve üzeri alışverişlerinizde peşin fiyatına altı taksit diyor. Aşağıda da kredi kartları yazmış. Zaten birçok kredi kartına seçenek var. Bu fırsatı kaçırmamanızı dilerim. Bir tane daha A yüz bir kataloğu var. Onda görüşmek üzere. Kemanı anlatmıştık. Bir diğeri de yine on altı Ekim Perşembe tarihli bir katalog. Benim dikkatimi çeken üç yüz T L ve üzeri alışverişlerde peşin fiyatına altı taksit devam ediyor. Ayrıca Papilla ikiz balık tavası dört yüz doksan dokuz lira, döküm tava üç yüz kırk dokuz lira ki Cem marka. Güzel bir marka arkadaşlar. Eksi yirmi dört santim yazmış, eksi otuz iki yazmış. Yani ölçüler de aslında iyi. Kötü ölçüler değil. Burada pratik yemek pişirmek isteyenler bu tavaları alıp mutfağına ekleyebilir. Dolabına koyabilir. Rakamlar çok uygun arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz lira döküm tava Cem, yirmi dört santim Papilla marka ikiz balık tavası diyor. Yani altlı üstlü çevirebileceğiniz, rahatça pişirebileceğiniz bir balık tavası dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bu rakamlar çok uygun yani. A yüz bir gerçekten müşteriyi çok iyi tavlıyor bu konuda. Tebrik etmek lazım onları da. Bunlar gerçekten de çok uygun rakamlar. Kaçırmamanızı tavsiye ederim.